İndir, fırsatları kaçırma.
Neon bir hayat eve gelir.
Merhaba. Baymak klimalar iClean özelliğiyle kendi kendini temizler, ortamın hava kalitesini artırır.
Bugünlerde evdeyiz. Bebeklerimizle baş başayız. Bir de tabii sorularla. Mesela doğumla ilgili kaygılarımla nasıl baş edebilirim? Çocuğumun bu dönemi sağlıklı geçirmesi için neler yapabilirim? Bir anne olarak bu süreçte nasıl güçlü kalabilirim? Aklımızdaki sorular için uzman görüşleri Molfix yol arkadaşım destek hattında. Siz de hattımızı arayarak ya da WhatsApp üzerinden mesaj yazarak uzmanlarımızın içeriklerinden faydalanabilir, sorularınızı bırakabilirsiniz. Bugünleri hep birlikte aşacağız. Molfix olarak her zaman annelerimizin yanındayız.
Evde hijyeninize dikkat ederken saç temizliğini unutmayın. Mentol içeren Clear saçınızı dipten uca arındırır, mükemmel temizlik sağlar.
Suya her zamankinden fazla ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde suyun önemini daha çok anladık. Tek bir damlanın bile boşa akmaması.
Şimdi her bir damlanın kıymetini daha da iyi anlıyoruz. Hayatımızda ufacık değişiklikler yapsak, bugünümüz ve yarınlarımız için her sene milyonlarca ton suyu kurtarabiliriz. Bulaşıkları sudan geçirmeyin, sıyırın yeter. Gerisini yeni Finish Quantum Max halleder. Yarının suyunu korumaya gücümüz yeter. Yeni Finish Quantum Max. Daha az kimyasal, maksimum güç.
Evden alışverişin güvenilir yolu Hepsiburada'dan geçer. Her yaşa uygun Crocs ve Birkenstock terliklerde %25'e varan indirim fırsatını kaçırma. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Benimle söyle, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Eda Ece geliyor.
Acı nedir bilmeden.
Hemen destek olmak istedi Ede. Eda.
Ede de diyen oluyor. Bayıldım. Yine söylesin, yine dinlerim.
Gerçekten çok güzel söyledin. Maşallah. 10 puan.
Boykot, bize hiç engel yok.
Boykot, Hüseyin bize hiç engel yok.
Dördüncü sınıfa giderken.